<laughs> ha öyle mi? Savaş Yebici mevzusu var. Ha o Savaş Yebici mevzusunu duydum. Ya yani arkadaşlar. Valla bak. Bu video çok yeni geldi elime. Elvinte kaza yapmış. Geçmiş olsun. Ben de yazdım ona gördüm Instagram'da. Yani Savaş Yebici olayı hiçbir detayını bilmiyorum. Yani benim bu 10 günlük serüvenimde benim derdim başımdan aşkına koyayım. Babam ameliyat oluyor. Ben Twitch'in başına geçmeyi bırak evde elime telefonu bile almamışım. Nasıl oluyor da ortada dönen bir dramaya karşılık olarak ben birini takip ediyorum. Akıllara zarar. Yani bunu böyle yorumlamayın arkadaşlar. Lütfen gözünü seveyim ya. ya bakmadığımda konuyu da konu ne onu bile bilmiyorum. Merak edenler varsa hatırlıyor musunuz? Bir ay önce Savaş Yabici'nin, bir buçuk önce Savaş Yabici'nin galiba bir videosunu izlemiştik. Ben orada böyle birkaç şeye değinmiştim. Hani önceden e, Savaş Yabici'nin ilk yaptığı vücut dönemi e, şu güzeldi, güzel gözüküyordu falan diye yorum yapmıştım. Onun üzerine herhalde bilmiyorum ne zamana denk geldi bu. Savaş Yabici bana takip atmış. Ben de ona, biliyorsunuz benim görüyorum. Eğer bir kitleye sahipse bizim çevreden işte influencer olur ne bileyim yayıncı olur bir youtuber olur. Bir bana takip attı da çoğunlukla takip ediyorum. Ben instagram kurdu değilim çünkü. Çok küfür ediyorsun çoluk çocuk var. <laughs> de amına koyayım. Yazık ama. Yazık evet. abi <laughs> Aa dur şey gitti. Neyse ben de adama takip attım. Yani konu bende bir, bir saniyelik bir şeydi iki saniyelik. O şey videoyu görünce şaşırdım açıkçası ya. Vallahi ya, gerek yok böyle şeyde arkadaşlar. Oh drama çıkmış. Hemen takip etmeliyim. <laughs> Lan hemen takip edeyim ortalık arasını. Manyak mısın koyayım? açılı ya abi. İyi, hayırlı olsun onlara. Da. Başka neler var?